Bunlar kapalı kalmalı, bunlar gizli kalmalı, bunlar muhafazakar bir partinin iktidarında olmamalı, olduysa da kimse duymamalı. Ve birileri de bir yanlışın üstüne gittiğinde partinin hemen tepkilerini çekiyor ve üzerine saldırıyorlar. Milletvekili olduğum dönem 2006'lı yıllar. İstanbul Bahçeli Evler Çocuk Yuvası'ndan bir ihbar aldım. İhbarı yapan Bahçeli Evler Çocuk Yuvası'nın müdür muavini, düzgün, aklı başında birisi. Dedi ki sizi medyadan tanıyorum. Çok vahim bir durum var burada. Lütfen dedi buluşabilir miyiz? Bir gece kalktım İstanbul'a geldim. Kendisiyle buluştuk. Bana Bahçeli Evler Çocuk Yuvası'nda yaşanan korkunç olaylar zincirinden bahsetti. Dedim anlıyorum ama bunu bana göstermen lazım. Beni yurda götür. Gece saat 9 yurda gittim. Çocuklarla konuştum. O gece nöbetçi olanlarla konuştum. 33 tane kız çocuğu o gece yurtta yok. Çocuklar dediler ki arkadaşlarımızı bazı yapılar gelip buradan alıyorlar. İstanbul'da bazı gece kulüplerine götürüyorlar. 13-14 yaşında çocuklar. Bazen sabaha karşı geliyorlar, bazen de gelmiyorlar. Geceleri uyuşturucu kullanıldığını söylediler. Korkunç bir tabloydu. Ben siyasetçiyim ama aynı zamanda da bilim adamıyım. Hepsini kanıtladım. O gece yoklama defterlerinin hepsinin fotokopilerini aldım, resimlerini aldım. İnanılmaz bir dosya hazırladım. Ve ertesi gün kalktım Ankara'da Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan sorumlu Devlet Bakanı Nimet Çubukçu'ya gittim. Dedim ki Sayın Çubukçu, ortada korkunç bir rezalet var. Bize emanet edilen yavrularımız geceleri yurtlardan alınıyor, 13-14 yaşında çocuklarımız, bir kısmı hamile kalmış, başka isimlerle başka yerlerde doğum yaptırılmış, doğan çocuklar başka yurtlara nakledilmiş, yurtta uyuşturucu kullananlar var ve bu çocuklar kimi vakıflar adı altında Taksim'de bazı barlara gece yarıları götürülüyorlar. Biliyorum dedi, farkındayım. Niye dedim bununla mücadele etmiyorsun? Ne olur dedi bunu deşifre etme, kimseyle konuşma, söz veriyorum ben bu işin üstüne gideceğim. Peki dedim. Ertesi gün ne oldu biliyor musunuz? Beni o gece yurda alan müdür muavini görevden alındı. Ve ben delirdim. Ertesi gün bir basın toplantısı düzenledim. İşte dedim AKP'nin Türkiye'ye getirdiği nokta bu. Muhafazakar, demokrat bir parti ve yaşanan korkunç bir rezalet. Ve devlete emanet edilen o yavruların içinde bulunduğu dramlar. Tabii bunun üzerine zamanın bakanı Çubukçu korkunç bir agresyon gösterdi. Gazeteleri aradı ve inanılmaz şeyler yaptı. O zaman da ciddi bir medya gücü vardı. Ertesi gün Hürriyet gazetesini çocuk yuvasına götürdü. Çocukları konuşturdular ve orada manşetlerle aynen bugün Timur Soykan'a yapıldığı gibi Turhan Çömez kalpsiz, iftira atıyor, yalan söylüyor, kıyameti koparttılar ellerine geçirdiği medya gücüyle. Fakat ben dersimi öyle güzel çalıştım ki ertesi gün Hürriyet gazetesine bütün belgeleri gönderdim. O çocukların o gece olmadığı, nerelere gittiğiyle ilgili bütün belgeleri gönderdim. Ne oldu biliyor musunuz ardından? Birkaç gün sonra bir gün telefonum çaldı. O zaman Erdoğan başbakan.
Koruması. Dedi ki Sayın Başbakan sizinle konuşmak istiyor. Açtım telefonu. Turhan Bey, sen gece yarısı kız yurduna ne hakla gidersin? Erdoğan'daki konuşmamızdan bahsediyorum. Sayın Başbakan, kız yurtlarında bu kadar rezalet yaşanırken ben bu milletin temsilcisi olarak kız yurduna gidemeyeceğimi mi ima ediyorsunuz bana dedim. Aramızda biraz gergin ama tabii ki benim bulunduğum konuma uygun bir nezakette de bir konuşma geçti ve telefonu kapattık. Ardından koruma bana bilgi verdi. Nimet Çubukçu dedi seni şikayet etti Erdoğan'a. Bakın, korkunç bir rezalet bugün de yaşanıyor, yıllar önce de vardı ve maalesef bu dönem içerisinde kimlerin başına neler geldi bilmiyoruz.